Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, sizlerle Pinterest'te sıkça gördüğümüz su şişesi e, kılıfı yapacağız çanta şeklinde. E, hemen başlayalım. Yapımı kolay ve basit bir model. Bunun için bir kağıt ipe ihtiyacım var. Bir de üç milim tığa ihtiyacım var. Sizler makrome ipiyle de yapabilirsiniz bu çantayı ya da penye iplerle de yapılıyor. Ben kağıt iple yapmak istiyorum çünkü hasır dokuyu seviyorum. Şu şekilde sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkamın içerisine şöyle bir, iki, üç zincir çektim. Sihirli halkamın içerisine on dört tane trabzan yapacağım. İkili trabzan. Zincirimle beraber iki oldu. Şöyle üç oldu. dört. Bu şekilde on dört tane ikili trabzan yapıp geliyorum. Evet, başta çektiğim üç zincirle beraber on dört tane ikili trabzanım oldu. Şöyle sihirli halkamızı kapatalım. Kağıt ipi olduğu için biraz daha dikkatli çekmekte fayda var. Kopabilir. Bu şekilde. İlk yaptığım üç zincirin üçüncüsüne batacağım şöyle. Bakın bir, iki ve şu üçüncü zincire batıyorum ve bu şekilde kaydırma yapıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. iki zincir çekiyorum aynı noktaya, şuraya şöyle ikili trabzan yaptım. Bu iki zincirle beraber iki tane yapmış gibi olduk. Şöyle yandaki trabzanın tepesine batıyorum. Yine iki tane ikili trabzan yapıyorum.
Tamamen bütün, e, trabzanlarımın tepelerine ikili trabzan yapıyorum. Hepsine çift olacak şekilde. Toplamda sıra sonunda yirmi sekiz adet ikili trabzana ulaşmış oluyoruz. Hemen örüp geliyorum. Evet, şimdi şöyle bakın şu, e, iki zincir çekmiştik. Bu da ikili trabzanımız. İki zincire geçiyorum. Şöyle ikili trabzanımızın tepesine batıyorum ve ilmek kaydırıyorum. Yine aynı şekilde iki zincir çekiyorum. Ee, şimdi bu noktaya, e, bir tek bir çift yapacağız. Şöyle bu noktayı es geçiyorum. Yanındakine ya da bu noktaya çift yapalım. Bir çift bir tek ilerleyelim. Yanındakine tek yapıyorum. Buraya çift. Bu şekilde bir çift bir tek olarak sıra sonuna kadar geliyoruz. Evet, sıra sonuna geldik. Ee, şurada iki zincir çekmiştik. Onu atlıyorum ve şuraya batıyorum. İlk trabzanımın tepesine. Şu şekilde el ütüsü yapın. En son zaten, e, örmeden tabanı ütüleriz.
Hayırlı olsun. Aynen.
Şöyle iki zincir çekiyorum. Bakın
Yok yok da belki.
şu arka dallara ikili trabzan yapıyorum.
Hı hı. Hmm.
Şimdi şöyle yapıyoruz. Bakın normalde şuraya batıyoruz. Bunda şuraya batacağız. Arka kanada batıp ikili trabzanlar yapacağım. Bakın arka kanada batıyorum. İkili trabzanlar yapıyorum. Bu şekilde bütün sırayı arka dalına batıp ikili trabzanlarla dolduruyorum. Sıra sonunda görüşelim.
Evet, şimdi sıra sonuna kadar bu şekilde arka kanatlarına batarak ikili trabzanlar yaptım. Şöyle iki tane zincir atlıyorum. İlk yaptığım ikili trabzanımın tepesine batıyorum ve kaydırma yapıyorum. Şimdi yapacağımız şey fileler oluşturmak. bir, iki, üç ve dört zincir çekiyorum. Şöyle birinci bo-, adı, trabzan tepeme atlayıp ikinci trabzan tepemin üzerine batıp bir adet ikili trabzan yapıyorum. Sonra bir zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde atlayıp ikincisine ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekmeyi unutmayın aralarda. Boşluk bırak. Bir zincir, bir boşluk. İkili trabzan yap. Bir zincir çek, boşluk bırak. İkili trabzan yap. Bu şekilde sıra sonuna kadar böyle fileler oluşturalım ve gelelim. Evet, şimdi sıra sonuna kadar filelerimizi yaptık. Bakın son filemi yaptım. Bir zincir çekiyorum. Ee, şu boşluğun içine batıp şöyle kaydırma yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Yine aynı şekilde bu sefer de şu trabzanların tepe noktalarına batıyorum. Bütün filelerimiz aynı sırada olsun diye. Aralarda yine zincir var. Şöyle trabzanımın tepe noktasına batıyorum. Zincir çekmeyi unutmayın. Bu şekilde ilerliyoruz. Girişte dört zincir çekip bu sefer de trabzanların tepesine ve bunu on bir on iki sıra kadar yapıyoruz. Bu sizin şişenizin uzunluğuna bağlı. Benim için on bir on iki sıra yeterli olacaktır. Size en sonunda yapınca söyleyeceğim detaylı olarak. Bitirip hemen geliyorum. Şimdi şöyle bitirdim file modelimi. Bakın kaç sıra örmüşüm? iki, dört, altı, sekiz, on, on bir sıra file model örmüşüm. Ee, sizler şişenizin uzunluğuna göre, kı-, kısalığına göre bunu azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Benim için on bir sıra yeterli oldu. Şimdi en üst sırasına bir sıra ikili trabzan geçeceğiz. Şöyle üç zincir çektim. Şu bir zincirlik boşluğa batıp bir trabzan yanına geliyorum. Trabzanın tepe noktasına bir trabzan, zincirlik boşluğa bir trabzan.
Bu şekilde bütün boşluklara ikili trabzan yapmış oluyoruz. Biraz daha ilerleyelim. Evet, bakın bu şekilde bütün boşluklara ikili trabzan yapmış olacağım. Sıra sonuna geldikten sonra, e, yine üçüncü zincirimin tepesine batıp kapatmamı yapacağım. Sonra, e, buharlı bir ütü vereceğim. Filelerimin daha düzgün görünmesi için, şu taban kısmının da daha iyi görünmesi için. Sonrasında da sap için tekrar buluşalım. Evet, şimdi basit bir kordon çalışması yapacağız. Sapın için şöyle bir kilit zincirimi çektim. Bir, iki zincir çekiyorum. Ee, sonra ipimi doluyorum ve ilk çektiğim zincirin tepesine batıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında bakın sadece ilkinde ikili trabzan yapıyoruz. Sonra şu görünen iki tane şöyle yapıyoruz. Sonra döndürüyoruz. Bakın şurada görünüyordur. Biraz kağıt iple zor oluyor. Şöyle iki taneyi alıyorum. Bir sık iğne çeviriyorum. Bakın burada kendini gösteriyor. Şöyle iki tane, pardon, iki tane alıyorum. Bir sık iğne. Tekrar bakıyoruz. Şurada kendini gösteriyor. Şöyle. Bu şekilde istediğimiz uzunluğa gelene kadar çevirerek sık iğneler yapıyoruz. Şöyle. Bakın. Ben şimdi bu şekilde örüyorum. Ee, kaç santim olduğunun bilgisini bittikten sonra vereceğim sizlere. Bitişinde görüşürüz. Evet, şimdi ben bitirdim. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde bir e, su şişesi kılıfım oldu. Bakın dikimimi de Şöyle, e, ben iğneyle dikmeyi çok sevmiyorum. Tığ yardımıyla tekrar sık iğneler yaparak birleştirdim. Şöyle karşılıklı gelecek şekilde. E, askımda yaklaşık olarak yüz santim oldu. Siz kendi boyunuza göre ayarlayabilirsiniz ama esneme payını düşünün. Esneme payı illaki oluyor. yüz santim benim için yeterli oldu. Bu şekilde tatlı bir su şişesi kılıfı oldu bence. Deneyenlere şimdiden kolay gelsin. Beni takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.